Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Ben Semata. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyorum? Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bana yeni karakter Squeak çıktı arkadaşlar. Görevlerimi tamamlamıştım. Brawl Pass'im zaten bitti. En sondaki kutuları açarken normalde ben en ufak hani bir kutu açtığımda bile şey yapıyorum. Ekran kaydı alıyorum ki karakter çıkmasına karşılık. Ama bu sefer gerçekten hiç içimde bir ümit yoktu. Yani henüz daha yeni karakter olduğu için gelmeyeceğini düşünerekten, hele ki büyük kutuda çık- çıkmayacağını düşünerekten hiç ekran kaydı almaya gerek duymadım. İki tane büyük kutu açtım. İlkinden hiçbir şey çıkmadı ve ikincisinden yanıp sönmeye başladı ve yeni karakter Squeak geldi. Gerçekten güzel bir karakter. Şu anda dördüncü seviyeye getirebildim. Hatta şu an bir seviye daha atlatabilirim ama iki bin altınımı başka bir yere harcayacağım. O yüzden bekliyorum. Oynaması gerçekten keyifli ve dediğim gibi güzel bir karakter. Umarım herkese çıkar. İsteyen herkese çıkar. Ve bugün biliyorsunuz ki yeni bir kostüm geldi. Kimin kostümü? Amber'ın De La Vega kostümü geldi. Kostüm gerçekten güzel. Zaten beni uzun süredir takip eden arkadaşlar biliyordur ki benim Amber'a olan isteğim gerçekten hayatımda, yani bu oyunda en çok çıkmasını istediğim karakter Amber'dı ve geldi zaten. Çok da olmadı aslında geleli. Ama bu kostüm de çok hoş. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Yani ayrıyeten onu etkileyecek, karakterin işte gücünü etkileyecek bir şey yok. Fakat ben bu kostümü almak istiyorum arkadaşlar. Amber de la Vega kostümünü. Kostüm yüz kırk dokuz elmas ama benim yüz yirmi dokuz elmasım var. Dükkanda şöyle bir teklif var. kırk altı T L'ye iki mega kutu, bin altın ve kırk elmas teklifi. Bu teklifi alacağım arkadaşlar. Daha sonra da zaten, e, kırk, yüz altmış dokuz elmas yapıyor. Bu yüz altmış dokuz elmasımın yüz kırk dokuz elmasını da Amber de la Vega kostümüne vereceğim. Şimdi hep beraber Hoşça Kal Mayıs teklifini alalım. Evet, Hoşça Kal Mayıs teklifini aldım. kırk elmasım geldi. bin altın ve iki tane de mega kutu atacağım. Belki bir karakter çıkar mı, ne dersiniz? Çok zor bir ihtimal biliyorum ama neden olmasın? Ve bir yazdı. Güç puanı çıktı Squeak'in. Tamam, zaten karakter beklemiyorum şu an. bir, iki ve üç. Ve yine Squeak'in güç puanı çıktı. Tamam, olsun. Problem değil.
Şimdi ne yapıyoruz? Dükkana gidiyorum ve Amber de la Vega kostümünü satın alıyorum. Wow, geri dönüşü bile güzel. Yeni kostümüm hayırlı olsun. Hemen kostümü deneyeceğiz ama ondan önce ben burada Emz'in yıldız gücünü almak istiyorum. Kör Talih diye bir yıldız gücüymüş. Emz'in Kör Talih yıldız gücünü aldım arkadaşlar. Emz'in zehirli saç spreyi bulutunda kalan düşmanlar darbe başına yüzde yirmi beş artan oranla hasar alır. Ve böylelikle Emz de onuncu seviye oldu. Şimdi ne yapıyorduk? Heh. De la Vega kostümüne bakıyoruz hemen. Nerede benim Amber'ım? Burada. Normalde karakterlerin tek kostümü olduğu zaman işte yirmi dokuza otuz dokuz elması alabiliyoruz. Ama Amber karakteri birazcık pahalı bir karakter olsa gerek. yüz kırk dokuz elmasa kostümü satın aldım ama gerçekten güzel değeceğini düşünüyorum. Şimdi hemen tek hesaplaşmaya girip deneyelim bakalım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Dynamike mi var burada? Kim var? Ha, iki kişi olmuş ama. Biri saklanıyor mu acaba çalılarda? Buraya böyle saklananlar oluyor. Gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Ya ben şahsen saklanarak oynamayı hiç sevmiyorum. Böyle kimisi pusu kuruyor, bir anda çıkıyor. O zaman zaten ona karşı yapacak hiçbir şey olmuyor. Kim kaldı? El Primo kaldı. Muhtemelen buralarda bir yerde, evet. El Primo'ya çok yaklaşmamam gerekiyor. Zaten alan daralınca ister istemez benim üzerime doğru gelecek. O yüzden bekleyebiliriz. Benim acelem yok.
O El Primo buraya gelecek ya da kendine. Ay nereye atıyorum? Aa, olmadı. Neyse. Kostümümüzü gördük ve sevinme efekti, kazanma efekti de böyle. Aldığıma pişman değilim. Mutlu <laughs> olduğum aldığım için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar.